Erhan, Hasan İpek, Sedat Ceyhan, Adem Ceyhan, Serhat Eminov, Mustafa Kıran. Eğer sen de resim olmasını istiyorsan yorumlara benim de ismimi geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sen sen sen.
Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah.
Al abi. Kızım sen git. Allah'ını seveyim git bak.
Niye gitsin oğlum? O, o, o kümesin kralıdır. Nasıl gitsin?
Abi gel.
Alırım o yemeği elinizden ha.
Tevfik abi.
Vallahi alırım o yemeği elinizden ha.
Tevfik abi gel.
O, o yemin sahibi odur oğlum. Öyle bir şey yok.
Ya.
Bir de Van'ın yavrusu.
Baba sen de.
İkisi bu kümesin kralıdır. Öyle bir şey yok. Aha.
Baba sen de gel.
Aha. Aha.
Aha araba sen de gel.
<laughs> Yavrular geliyor. <laughs> Bak şuraya bak ya.
Kilasına gelecek ha.
Gelirler vallahi.
Abi yavaş elim. Aha bana da geliyor.
Aha, aha öbür yavru da geldi. Beyazlı Arap'ın yavrusu da geldi.
Abi bittim ha ben. Vallahi yendik düşerse ben sizi düşürürüm. Ay. Bitti.
Baba kim geldi? Bir kişi daha gelmeye çalışıyor da.
Aha arabada gel.
Aha geldi.
Aa evet.
Abi koca
Oo, kızını ezildi. Kızını kızını kızını. Kızını eziliyor daha.
Abi git.
Şuraya bak, şuraya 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 şuraya. <laughs>
Az babanızın önüne git.
Ne oldu lan, maskot gibi kaldın orada.
İzliyorum.
Az babanızın önüne git.
Biraz da o yapsın.
Al oğlum.
Eğlen eğlen sen.
Al.
Nasıl olsa her zaman vermiyorum da. Birazcık eğlensin.
Yok.
Tamam, bu kadar eğlence yetmez. Ben abi tutalım.
Bekle abi.
Tamam abi.
Allah.
Kıyıcı kim sen de gel. Geç babacığım.
Bana, bana gel bana. Gel. Bana da gel.
Oo, Emir'in elinden Adana yemek yiyor. O kim? He, Van'ın yavrusu mu?
Oğlum sen nasıl tüye girmişsin ya?
Kim o? Kara kız mı?
<laughs> Kara kız değil ki.
<laughs> Kelteleç olmuş. Kara kız, kara kız.
Ay, Orhan da bebeğim.
Bu kara kız değildir bence.
Hmm, kara kız. Arap ha.
O kafa.
Bak arka tepe Arap da gelmiş.
Ay ay ay.
Aha yavrusu geldi, onu düşürdü yere.
Sen şuraya. Abi yeter aa. Abi kim eli var oraya bok vardı?
<laughs>
Bakacak ki.
Baktı zaten. Abi, aa bana
<laughs> Adana'da geldi.
Abi yeter sen git. Abi git abi gel yok bana. Yemin yok.
<laughs> Yerler ıslak ya arkadaşlar.
Aha.
Çamura basıyorlar. Yoksa ayaklarının kirlenmesi imkansız.
Gel. Gel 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 gel.
Çamura bastıklarından dolayı ayakları kirleniyor.
Diyor. Akıllı olalım.
Yağmur yağdı çünkü.
Diyor kim?
Adanalı Ramo.
Nasıl diyor ki?
<laughs>
Yanlışlıkla sanıyorum kutunun içine kıcı kaka böyle salladım.
Kim kıznik?
Peynir yok sandım mı sallıyorum.
Ee.
Gel gel gel.
Bunlar niye böyle geride takılıyor?
Aa siz bu sabunu unuttunuz. Sabunu unuttunuz.
Sabuni candır.
Oğlum arkanda arkanda yem arkanda.
Gerisi heyecan. Adana'ya bak, Adana da gelmeye çalışıyor ha elinize.
Adana.
Bir hafta sonra var ya eli nasıl geliyor?
Değil mi?
Aslanım benim gel.
Gel.
Ama bugün galiba Adana'nın buradaki son günü.
Ne? Niye?
Onu veriyorum.
Kime?
Kim kim demişse ona.
Kime diyene? Ya. Amca amca kim yiyor elinden?
Öyle bir şey yok.
Bak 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 bak. Hediye aldığımız sabunu yiyor.
Ee bak o da yiyor ha. Allah Allah.
Vallahi.
Abi bizde ne var ben anlamadım. Kuşlar elimize alışıyor. Biraz daha açlar, ondan dolayı olabilir.
<laughs> Bak. Abi ben kuşlar
Benim aslanımdır bu ya bu. Bu benim aslanımdır ya.
<clears throat> Evet arkadaşlar, karar verdim. Benim gönlüm razı olmadı. Geçen sefer de razı olmamıştı. Geri verdim, yine getirdi bu eşek.
Peki geç yerde yemek yemeye ama.
İddiaya girdi Emir'le. İddiada yine kaybetti. Kalktı dedi ki, Emir dedi ki ben dedi geri kuşunu sana veriyorum dedi. Yok dedi, almıyorum.
Almıyor ki.
Ben Sezgin abiye dedi hediye ediyorum.
almıyorum abi.
Sezgin abiye sen hediye edemezsin. Bunu bir kere şurada söyleyeyim Muhammed.
Almıyorum abi.
Burada bunu söyleyeyim. Bana hediye edemezsin oğlum. Niye bana hediye edemezsin? Senin bana kuş hediye edebilmen için en az on sekiz yaşında olman gerekiyor. Yoksa ben...
Ben de kırk altı yaşındayım Sezgin abi.
Öyle bir şey yok. Ben senin kuşunu almam oğlum. Trilyonluk da olsa senin kuşunu almam.
Bana bana ver. Abi tut artık.
Basittir basit.
Onu ben de tutarım.
Elimi yormaya gerek yok.
Onu ben de tutarım. Güzel. Ah!
Bak.
Abi onu ben de tutarım.
Bu mu? Onu ben de.
Tut lan.
Tut lan.
Geç abi oraya. Kuşların arasından çek.
Boş alana geçtim, boş alana.
Tamam. Hiç bırakma onu yere.
Niye?
Kuşunu da al.
Bırakmıyoruz.
Abi benim bir işim vardı ya.
<laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bırakma.
Kuşunu alacaksın oğlum.
Bırakırım.
Bırakma.
Öyle bir şey yok.
İstemiyorum.
Ben diyorum oğlum, ben diyorum, ben diyorum.
Bırakma.
Ben diyorum Muhammed. Kuşunu geri al oğlum. O kuş sana yakışır.
İstemiyoruz.
Anladın? İstemiyoruz değil.
Biz bizi biz
Kuş yemin ağzında, yem ağzında kalmış ha.
Kuş güzel oğlum. Kuş, kuş en az senin kadar güzel. Ama ben senden kuş alamam, anladın? Öyle bir şey yok. Biraz daha büyük. Ondan sonra kuş verirsin. Sıkıntı yok.
bir dört sene bir, bir beş sene sonra hediye edebiliriz.
Heh. Ama şimdi değil.
Çok ayıp.
Anladınız?
Evet.
Şimdi değil oğlum.
Arabayı da. Arabı da alalım.
He?
Arabı da alalım. Arap ayıp olmuyor.
<laughs> Tamam, biraz yemeğini yesin hayvan. Ondan sonra o kuşu alacaksın. Anladın mı?
Hangi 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 hangi.
Araba da gel.
Arkadaşlar şimdi bir tane kardeşimiz sürekli mucize nerede, mucize nerede deyip duruyormuş. Şimdi bu videoda biraz mucizeyi çekelim.
Şimdi abi açıkçası ay kırgınlaşmış.
Mucize burada. Mucize şu an tüyde arkadaşlar. Tüyde olduğundan dolayı fazla uçurmamaya çalışıyorum.
Kesin abi.
He oğlum.
Abi al Adana'yı bunu.
Kim? Arap mı?
Oyna bakayım oğlum.
Çakılır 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 çakılır. Şu an daha tüydeler hayvanlar. Daha tüydeler, öyle yapmayın. Daha tüydeler. Tüyde olduklarından dolayı hiç şey yapmayın onlar.
Musa'ya bak Musa.
Hırpalamayın.
Allah.
Dediğim gibi gençler, anlaştık mı bu konuda?
Ben
Kuşlar şu an tüyde olduğundan dolayı hassas. Ellediğiniz dakika hastalanma ihtimalleri yüksek. Bunu artık öğrenin. Bunu artık defalarca size söylemekten bıktım. Anladınız mı? Ele almayın kuşları.
ben Emir'e söylüyorum abi, tutmasın diyorum.
İkinize de söylüyorum. Sadece Emir'e değil. Sana da söylüyorum, sana da söylüyorum.
Bak ya.
Anladın mı? Elinize almayın kuşları. Hele ki Mardinler çok hassastır oğlum, anladın? Şimdi posta falan filan bunlar biraz daha güçlü kuşlar. Ama Mardinler hassastır. En ufak bir tüy dökümünde, şimdi tüy dökümü oluyor zaten, enerji kaybediyor hayvan. Anladın mı? Bütün enerjisini tüye veriyor. Bu enerjisini tüye verdiği zaman da kendisi güçsüz düşüyor. Sen onu ele aldığında en ufak bir sıkma onun bitmesi demektir. Anladın mı? Ölmesi demektir. Evet arkadaşlar, Muhammed'in kuşunu bugün ona vereceğiz. Benim gönlüm razı değil onun kuşunu almaya.
Ben bir şey söyleyecektim, söylemeyeceğim ben.
Söyle söyle.
Söyleyesim geliyor, söylemeyeceğim.
Söyle oğlum söyle. Ne söyleyeceksin söyle. Ne?
Abi bir dakika. Adana'yı aldım.
He.
Tamam.
He.
Ben kaç kere dedim size?
Ne dedin?
Bir kere gelin benim kümesime. Yorumlarda hep görmüşüm.
He.
Vallahi Muhammed'in kümesine gidin diyorlar. Gelin benim kümesime abi.
Tamam da şimdi arkadaşlar Muhammed ikide bir diyor ki benim kümesime gelin, benim kümesime gelin. Eyvallah, sıkıntı yok. Cansın kardeşim. Her zaman da bizimlesin. Bizim kardeşimiz. Bak biz buraya kolay kolay kimseyi almıyoruz, farkındaysın. Değil mi? Ama sen bize artık biz seni bir aileden birisi olarak gördüğümüz için alıyoruz.
Ben sana dedim ki sen elli defa beni çağırsan ben gelmem. Bunu bir kere o kafana sok oğlum, anladın? Ne zaman ne zaman baban çağırdı beni, dedi ki Sezgin gel bir misafirimiz ol.
Babam çağır.
O zaman işim olmazsa, işim olmazsa bak diyorum. Gelmeye çalışırım. Ama senin çağırmanla ben gelmem kardeşim. Bak burada bunu söyleyeyim. Anladın?
Abi babam belki bir iki dakika, üç dakika sonra belki arayabilir. Onu beni.
Kimi arayacağım? Kim?
Baba.
Belki
Ben sana söylüyorum. He. O şekil gelirim. Misafiriniz olurum. Kuşlarını da çekerim. Senin kümesini de herkes görür.
Bizim bizim hediye ettiğimiz kuşlara da bakalım.
He, bizim hediye ettiğimiz kuşlara da bakarız. Sana hediye güvercin de getiririz. Anladın? Gelirken. Ondan sonra videomuzu çekeriz. Otururuz, muhabbetimizi, sohbetimizi ederiz. Evimize geliriz. Anlaştık mı bu konuda? Bir daha da bana demiyorsun. Sezgin abi kümesime gel, Sezgin abi kümesime gel. Baban aradığı zaman, ben de müsait olduğum zaman gelmeye çalışacağım. Ama söz vermiyorum. Bak söz vermiyorum burada. Çünkü ben kolay kolay kimsenin kümesine gitmiyorum arkadaşlar. Nadir. O an yolumun üzerinde olacak ki anladınız. Gidebileyim. Yoksa kolay kolay gitmiyorum yani. Çok kişi de istiyor kümesime gel, kümesime gel. Ama ben yani biraz bu konuda kendimi geri çekmişim. Niye kendimi geri çekmişim? Daha çok kuşlarımı çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Ne bileyim. Öbür türlü kuşlar biraz daha dikkatimi çekmiyor. Kendi kuşlarım daha çok dikkatimi çekiyor. Kendi kuşlarımı iyileştirmek istiyorum. Onlar üzerinde videoları yapmak istiyorum. Bu tarz şeyler daha çok hoşuma gidiyor. Evet, dediğim gibi Muhammed, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere.
Baba, yamyama bak baba.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kuşunu da al, hayrını gör kardeşim.